Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerimize olsun aziz müminler. Ramazan ayı <clears throat> infak ayıdır, paylaşma ayıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep paylaşmıştır. Sofrasını paylaşmıştır, ekmeğini paylaşmıştır. Bir gün yine gelmişler Peygamber Efendimiz'den yiyecek istemişler. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'de, ev hemen yakın, seslenmiş hanımına, evde yiyecek bir şey var mı? Cevap gelmiş, sudan başka bir şey yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hep paylaştığı için, özellikle Medine'nin o ilk yıllarında, çünkü Mekke'den göç etmiş gelmişler, ayrıca böyle genç sahabeler var, <clears throat> hep ilimle meşgul oluyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam günlerce aç kaldığı olurmuş. Bir keresinde oturarak namaz kılmış. Sahabeden biri yaklaşmış selam verdikten sonra Peygamber Efendimiz namazdan selam veriyor. Diyor ki ya Resulallah, niçin oturarak namaz kıldınız? Diyor ki 3 gündür diyor ağzıma bir lokma koyamadım, bir hurma bile. Takatim kalmadı diyor ayakta kalmaya. O yüzden diyor oturarak namaz kıldım diyor. Kendin için istediğini başkası için istemedikçe gerçek mümin olamazsın diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Komşun açken kendin tok yatıyorsan gerçekten kamil mümin olamazsın. Kamil mümin, olgun mümin demektir. Yani dinden çıktın anlamında değil bu. Yani olgun bir mümin olamamışsın diyor. İslam feragattır. Fedakarlığı gerektirir. Diğer gamlığı gerektirir. Ve cennet de işte böyle gerçekten feragat sahibi müminlerin yurdudur. Cenab-ı Hak bizi de o müminlerden eylesin. Yemeyip yedirebilmek, içmeyip içirebilmek, giymeyip giydirebilmek. Ve yut'imûne t-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ.
O müminler ki onlar kendileri aç olduğu halde, ihtiyaçları olduğu halde kendi yemeklerini fakire fukaraya verdiler diyor. Bunlar cennetliklerdir. Hatta Bedir Harbi'nde işte esir alınmış onlarca bağlamışlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki onları çözün diyor. Ve onlara yemek verin diyor. Hatta katığınızı onlara verin diyor. Miskinen ve yetimen ve esira. Fakire, yetime ve esire yedirdiler. Ayeti iniyor. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe gerçek iyiliğe ulaşamazsınız diyor Yüce Rabbimiz. Önceliği bir başkasına verebilmek. Bu çok zor bir şey. Kendin su ihtiyacın var ama yanındakine su veriyorsun. Al sen iç diyebiliyorsun. Depremzede çadırında bile hani yemek kuyruğuna girdiğinde buyur sen önden al diyebiliyor musun? Hatta bir büyüğümüz şöyle diyor. Ne diyor? Artık cennetlikseniz cennetin kapısına geldiniz ama senden sonrakilere diyorsun ki buyurun siz önden. Daha cennetten başka büyük ödül var mı? Değil mi? Buyur sen önden diyebiliyor musun diyor. İşte o zaman gerçek kamil müminsindir diyor. Trafikte önceliği başkasına verebilmek. Otobüste yerimizi bir başkasına verebilmek. Değil mi? Bunlar gerçek kamil mümin özellikleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o İslam'ı açıkladığı ilk yıllarda, 3. senesiydi sanırım, boykot yılları olmuş. Yani Mekkeli müşrikler İslamiyet'in önünü engellemek için, Peygamber Efendimizin tebligatını durdurabilmek için boykot yapmışlar Müslümanlara. Demişler ki bunlara selam bile vermeyelim. Toplumun dışına itme. Buna mobbing diyorlar günümüzde. Ve Şibi Ebi Talip mahallesinde tam 3 yıl bugünkü İsrail'in Gazze'ye yaptığı gibi, nasıl ki abluka altına almış, bak dışarıdan yardımları bile engelliyor değil mi? Yani insani yardım bu. Savaşın da bir kuralları var. Zaten savaş denmez oradakine de, çünkü savaş karşılıklı eşit güç tarafı, iki güç arasında yapılır.
Eşit güç nerede? Sen sivil insanlara, hatta çocuklara saldırıyorsun. Kadınları vuruyorsun, öldürüyorsun. Binlerce kadını ve binlerce çocuğu, değil mi? Günahsız yavruları, hem de hastaneleri bombalayarak, ki bu savaş kurallarına aykırıdır. Hastaneler vurulmaz. Ve bunlar yapıldı tabi. Aynısını Mekkeli müşrikler yapıyor. Yani <clears throat> alışverişi bile yasaklıyorlar. O kadar ki yani acından insanlar hasta oluyor, çocuklar ağlıyor, deri yiyorlar. Böyle bir yıllarda geçmiş yani Peygamber Efendimiz döneminde. Seferberlik dönemine bakalım. Allah bir daha yaşatmasın. Hani Birinci Dünya Savaşı yıllarında atın dışkısındaki arpaları seçerek yedik demişti o zaman o seferberliği gören evet ihtiyarlar. Onlar da öldü. Allah onlara da rahmet eylesin. Çanakkale Harbi'nde <clears throat> aç kalmış yani. Asker aç. Günlük bir ekmek, tayin denir ona. Hani askeri ekmek, böyle bir ekmek tayin birer tane veriliyor. Bazen o da düşmezmiş yani. Ve düşmana karşı savaşıyorsunuz. Gücünüz, kuvvetiniz yerinde olması lazım değil mi? Bileğiniz kuvvetli olması lazım. Biz işte bu iman gücüyle hani savaşmış bizim ecdadımız, Cenab-ı Hak o yüzden zafer nasip etmiş. O 275 kiloluk top mermisini kaldıran Seyit Onbaşı'ya o biraz iri yarıymış diye 2 tayin vermişler. Ödül olsun. Ama mahcup olmuş. Utanmış ya, ben bunu nasıl yiyeceğim demiş. Yani. Arkadaşlarım bir tayin yerken ben nasıl şimdi bu 2 tayin ekmeği yiyeceğim demiş. Yani verdikleri de hani yemek de değişti. 2 tane küçük ekmek. Yıllar sonra onun torununa ya da kızına, aklımda öyle kalmış, bu Seyit Onbaşı'nın, devlet işte yetim aylığı bağlamış. Ama o da demiş ki benim buna ihtiyacım yok. Ben demiş evimin önünde bir bostan